Arkadaşlar bugün size gözlüğümün eşyalarını tanıtacağım. Hadi başlayalım. Bu gözlüğümün kutusu, içerisine açayım. Henüz bir şey koymadım. Daha demin çıkarttım bu video için. Ee, göstereyim. Bu okula giderken kullandığım kesesi. İçinde bir tane mendil koymuştum ben. Böyle bir sürü mendil var burada. Şu, şöyle bir sürü mendil var. Bir sürü. Burada da e, şey var. Temizleme spreyi. Şöyle hemen bakalım. Böyle sıktım. Burayı da sıkıyorum. Burayı da sıktım. Şimdi temizleyelim bakalım. Evet, temizliyorum. Bir dakika, temizlenmiş halini ve temizlenmemiş halini göstereceğim. Şöyle iyice yayayım parmağımla. Şöyle siz de görün ıslattığımı. Şöyle. Te- Şurası temizlenmemiş hali. Şimdi temizlenmiş halini göstereceğim. Bakın arada bayağı bir fark var. Şu temizlenmemiş hali, şu da temizlenmiş hali. Bakın arada büyük bir fark var. Çok güzel. Gözlük. Ve bence yakışıyor bana. Bir tane arkadaşım var. Buna benziyorum. Ama isim vermeyeceğim tabii ki. Tabii ki vermeyeceğim. Ama bir tanesi de bir arkadaşıma vermeyi düşünüyorum. Bundan iki, bundan üç tane var bizde. Böyle bakın. Bir sürü, bir sürü peçeteler. Bir sürü peçeteler var şöyle. Şöyle bir sürü peçete. Ee, hmm, bunu genelde peçeteleri peçetelere sürüyorum. Şöyle yapıyorum ama böyle yapıyorum. Size göstermek için direkt üstüne sıktım. Normalde böyle yapınca daha iyi oluyor. Şöyle iyice temizleyeyim. Bu arada bunları temizlemek çok zor. <laughs> Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz videomu. Ha, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.